Depremden sonra sıfırdan başlamak adlı panelimize geçtik. Burada da Sayın Hülya Yelmen ve Elif Çelik'i sahneye davet ediyorum.
Merhabalar.
Merhabalar. Ee, ben Elif'ten önce kendimi tanıtmak istiyorum biraz izin verirseniz. Ben Hülya Demirbaş Yelmen. Ee, Türkiye Yardımsevenler Derneği Yönetim Kurulu üyesi olmakla birlikte I dört D Kalkınma İçin İnovasyon Derneği'nde bir çalışanıyım. Proje uzmanı olarak görev yapmaktayım. Ee, I dört D diğer adıyla e, Sosyal Zincir, e, T P F, Türk Amerikan e, İş İnsanları ve I O M e, diye bildiğimiz Uluslararası Göç Örgütü'nün desteklemesiyle hayat bulmuş ve hiçbir kar amacı gütmeksizin çalışmalarını sürdüren bir e, sosyal girişimdir. iki bin on dokuzda sosyoekonomik kalkınma amacıyla faaliyetlerine başlayan, kadına önem veren, kadın ve gençleri ilk e, madde olarak e, şirketinde benimseyen, burada kadının ve gençlerin istihdamı, e, projelere katılması, e, pazarda yerini bulması ve özellikle de kadınların ihracatta temsiliyeti adına çalışmaya başlamıştır. beş yüzden fazla üretici ve yüz de kurumsal partneriyle görev yapmaktadır. Bugüne kadar yaptığı çalışmalarda ortalama on altı milyon T L'lik, e, bir gelir elde ederek paydaşları ve üreticileriyle paylaşmıştır. Bu esnada Elif'le tanıştık. Yollarımız Elif'le kesişti. Elif bizim için en genç kadın üreticilerimizden birisi. Her konuşmamda şunu ısrarla söylüyorum. Biz I dört D Sosyal Zincir olarak Elif'in hiçbir zaman arkasında durmadık. Yanında durmak ve el ele yürümeyi tercih ettik. Şimdi izninizle Elif'i biraz tanıyalım. Ee, Elif, e, kim olduğundan önce sonuçta çok zor bir süreç geçirdik. iki bin yirmi üç depremi hepimiz için, özellikle sizler için çok zor bir süreçti. Kim olduğundan önce izin verirsen, e, sıfırdan başlamak nedir? Bizimle onu paylaşır mısın?
Tabii. Ee, çok teşekkür ediyorum. Hiçlikten her şey doğar. Aslında e, her şeyin içinde bir hiçlik de vardır diyebiliriz. Ben e, öncelikle aslında sıfırı bir daha bir düşünelim istiyorum. E, sıfırla biri kendi içinizde hiç düşündünüz mü? Yani bir neden bir çubuk şeklindedir ya da sıfır neden bir halkadır diye düşündünüz mü? E, ben düşündüğüm zaman aslında sıfır başı ve sonu belli değil ve bir başlangıç ve bitiş noktası yok aslında. Bir ise e, tekliği temsil ediyor. E, aslında m, tekliğe de bir e, baş kaldırış diyebiliriz. Ya da sıfırın içerisinden bir yırtık şekilde çıkan bir şey olarak da sayı olarak da düşünebiliriz bunu. Ya da kendi hayatımıza entegre ettiğimiz zaman e, şunu da bir düşünmenizi istiyorum. Sıfır gerçekten nötr müdür ya da negatif bir şey midir? E, artı bire en yakın sayı mıdır? E, bunu düşünmenizi istiyorum. E, sıfırla ilgili en iyi bildiğim şeyi anlatacağım. Kendi hikayemi. E, on dört ay önce e, Adıyaman'da ikamet ediyorduk. Şu an İstanbul'dayız. E, Adıyaman'da mimarlık mezunuyum. Çift anadal e, inşaat mühendisliği programı mezunuyum. E, ama ne yazık ki bazı bölgelerde belli bir normlar çevresi, çerçevesinde yaşamak durumunda kalıyorsunuz. Ve aşık olduğunuz bir mesleğiniz varsa dahi e, yılmak durumunda kalabiliyorsunuz. Hmm, gülümsemenizden bile yaptığınız işin önüne geçebiliyor, yanlış anlaşılabiliyorsunuz. E, ya da sizi işçileştirebiliyorlar, hak ettiğiniz e, maaşınızı alamıyorsunuz gibi gibi birçok faktörler var. E, iki yıl öncesinde çok severek yaptığım işimi bırakmak durumunda kaldım. E, ve altı Şubat, Şubat depreminde de bunun bir parçası olmadığım için şu anda şükrediyorum. Çok doğru bir karar aldığımı düşünüyorum. Hepiniz gibi e, kulağınıza gelen o periler işi bıraktıktan sonra bana da geldi. Ne yapmam lazım? E, çünkü oturmayı sevmiyorum sizler gibi. Kendi içerisinde şunu mu yapsak, bunu mu yapsak, ne yapsam diye düşünürken e, o sıra ilk kızımın çikolatasıyla başladım aslında. E, hobi olarak dedim ki ya ben niye dışarıdan alayım, kendim yapayım, bir bakalım e, diyerek yola çıktı aslında bu e, işletme. Yaptıktan sonra bundan keyif aldığımı fark ettim ve o sırada dediğim gibi hala düşünüyorum. Ne yapabilirim, ne yaparak öne atılabilirim, bir girişime adım atabilirim diye düşünürken bunu sevdiğimi ve severek yaptığın şey her zaman en kıymetli ve özeldir. E, dedim ki tamam, ben bunu aslında profesyonel düşünebilirim, önümde bir engelim yok. E, eşimle konuşuyoruz. Dedim ki ya ben buldum galiba ne istediğimi. Dedim ki çikolata yapacağım. Nasıl yani dedi. Dedim basbayağı alacağım. Ee, ve o sıra hamileyim. Ee, hiçbir workshop'a gidemedim, kursları alamadım. Tabiri caiz gerekirse YouTube'dan, yabancı kaynaklardan işte video izleyerek, işte yap, aldığım ham maddelerimi bozarak, yaparak işin tekniğini aslında öğrenmeye başladım. Kısmi kendi mutfağımda kendimi pişirdiğim gibi bir şey oldu. Ee, sonrasında dedim ki ya günde iki kutu alırız. Bakarsın üç olur, dört olur, işte ayda altmış kutu olarak yaparız, bir gidelim.
Tamam, sen nasıl istiyorsan, madem bu kadar istiyorsun, e, istediğin gibi bir şekilde ilerlesin dedi. Ama o sıra kendi potansiyelimin de farkındayım. E, hissiyat olarak bunun çok iyi gideceğini biliyorum. Ama o hepimizde olan ön yargı vardır ya, ya olmazsa, ya tutmazsa, kendini aslında orada bir dizginliyorsun o cümlelerinle. E, dedim ki tamam, depremden tam altı gün önce e, markamızı kurduk. İlk başta kendim kurucu olarak devam ettim ama sonrasında e, hem hayatımı paylaştım, şimdi de işimi paylaştım. Sevgili eşimle birlikte e, bu yolda devam ediyoruz. E, altı gün sonrasında e, ne yazık ki altı Şubat depremini e, yaşadık ve geriye dönüp baktığımız zaman e, oturacak bir evimiz ve iş yerimiz kalmamıştı. Ve sonrasında buralara e, gelmek durumunda kaldık. E, geldiğimiz zaman o psikolojiyle hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Çünkü aslında e, kurtulmuşsunuz. Size bir şans daha verilmiş ve hayattasınız. Bunun kıymetini bilmeye çalışıyorsunuz. Ama bir yandan da sorumlu olduğunuz o sıra iki buçuk aylık bir bebeğiniz var. E, bir şeyler yapmanız lazım. Dedim ki ne yapacağız? Murat şimdi ne yapacağız? Bizi ne bekliyor? Derken o sıra hepiniz farkında olmuşsunuzdur. Çığ gibi herkes o sayfaları paylaşmaya başladı. İşte deprem bölgesindeki yerel üreticilere destek verilmeye başladı ama o sıra altı günlük bir yeni taze bir marka. Ben sahildeki kumlar bir parça. Fark edecekler mi beni derken dedim ki hayır, e, şu anda daha çok senin sarılman gerekiyor. Her şeye sıfırdan başlıyorsun. Dedim ki kendini duyur ve bir şekilde e, beni fark ettiler. Fark ettiklerinden sonra artık e, önünü alamadığım e, paylaşımlar bir iki hafta boyunca onlarca sayfa tarafından sayfamız paylaşılmaya başlandı. Ama e, siparişler geliyor. Ben o zaman e, bilmediğim bir evde, yaşamadığım bir şehirde sadece olan üstümüzdeki kıyafetlerle canımızı kurtararak buraya geldik. Dedim ki tamam alacağız ama hiçbir ekipmanımız yok. Nasıl yapacağız? E, müşteriler dediler ki siz alın Elif Hanım, alın. Bir yıl sonra da yollayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yeter ki e, bir şekilde başlarsınız. Dedim ki bir şeyler yolunda gidiyor. Senin bu sefer daha fazla çaba vermen gerekiyor. E, o sıra bulunduğumuz bölgedeki bir Çinli komşumuz e, dedi ki siz başlayın, ben size yer ayarlayacağım.
Cihaz almak için gittiğimiz bir firma, o zaman, e, üçü ve beşi ayırt ediyoruz. E, çünkü sıfırsın, artı bir para vermek istemiyorsun, ya olmazsa, orada da aslında seni bir şeyler dizginliyor. Ama yapman lazım çünkü başka çaren yok. Firma sahibi dedi ki hayır, ben size ürünü hediye etmek istiyorum. Dedim tamam, cihazımız var, yerimiz de tamam. E, siparişler de geldi, ham madde alalım. Ham maddelerimizi aldık ve üretimimize devam etmeye başladık. E, şu anda on dört aydır, e, devam ediyoruz. Kurumsal sipariş hazırlıyoruz. Şu ana kadar, e, hatta üç günün bir yorgunluğu var. sekiz Mart'a hazırlık yapıyoruz. E, şu anda elli altı, hatta sekiz Mart'ı da sayarsak yetmişe yakın çalıştığımız kurumsal firmamız var. Ee, bir iki günde bir iki kutuyla başlarız dediğimiz bu yolda şu an üç yüz yetmiş binin üzerinde, e, çikolata yapmanın mutluluğunu ve huzurunu paylaşıyoruz. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok kısa sürede olmuş bu iş.
Evet, yani böyle beş dakikada <laughs> anlatıyorum ama o kadar çetrefilli ve psikolojinin ve bedeninin yorgunluğu olan bir şey ki, e, beş dakikaya anlatabileceğim bir şey değil, takdir edersiniz ki.
Peki e, girişimci olma yolunda ilerleyen kadınlara ne dersin direkt? Ne yapmaları lazım?
Şöyle, aslında cümlenin başında sıfırı bu kadar vurgulamamın sebebi o. E, borcunuz vardır ve bir iş yapmak istiyorsunuzdur ama paranız yoktur ve bir iş yapmak istiyorsunuz. Aslında paranız yokken başarılı olmanın pozitifliğini de yakalamanız için ben bunu vurgulamak istedim ve ben gerçekten bu işe sıfır T L ile başladım. Çünkü var olduğum altı gün önceki tüm ekipmanlarım yoktu ve sadece kıyafetimizle biz buraya sığındık. E, şu anda üç cihazımız var, e, yetmiş fi-, kurumsal firmamız var. Sadece pes etmeyin. Zaten kadının anaçlığında vardır. Olmazsa bir daha başlar. Ee, en fazla olmaz bir daha başlarım dersiniz. Ee, çok karşınıza çıkmıştır ya da çıkacaktır. Ya, ya olmazsa, ya niye zorluyorsun? Mesleğin var zaten. Eğer siz kendi içinizdeki cevheri yakaladığınız zaman, e, her şey zaten birbiri ardına gelmeye devam ediyor. Sadece tutkunuzun olduğu şeyi bulmanız gerek. E, tabii ki de bunun yanında, m, yola çıktığınız arkadaşlarınız çok önemli. E, başka ne diyebilirim aklıma gelenler? Sadece pes etmeyin. Ben yaptıysam sizler daha da fazla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü sıfırla başlamaktansa artı birle başlamak her zaman daha avantajdır.
Adımlarımıza o zaman ilerlerken geri adım atmayalım mı?
Aynen öyle. Dediğim gibi olmadı, yapın bozun, tekrardan başlayın. A olmadığı zaman mutlaka C şıkkınız da vardır ve belki de siz E'yi zorluyorsunuzdur. O yüzden yapamayacak aslında hiçbir şey yok. Sadece dediğim gibi en başında e, yola çıkmak gerekiyor. Bununla ilgili çok küçük bir örnek vermek istiyorum. Ben bu çikolataya başlamazdan önce e, küçük e, kafamda sürekli bir fikir arayışındaydım. E, pandemi hepimizin hayatını vurduğu gibi öncesinde ya dedim ki aslında bir sabun üreticiliği Türkiye'de çok az ve yurt dışındaki gördüğümüz o art şeklinde yapılan sabunlar yok ve o zaman pandemi de yoktu hayatımızda. Ya dedim ki aslında burada bir açıklık var piyasada, bunu mu değerlendir-, değerlendirsek diye düşündüğümüz zaman bir çekimser kaldım. O dürtüler beni, e, geri planda tuttu ve üzerinden altı ay geçti, pandemi oldu ve tüm sabun sektörleri, e, milyonları vurdu ve o gün dedim ki tamam, sen bunu altı ay hayatından çaldın ve aklınızda bir fikriniz varsa altı ay çok kısa gibi bir süre de olsa aslında sizin hayatınızdan birçok şey alıp götürüyor. O yüzden bir şekilde çıkmak lazım. Çıktığınız zaman çözümü zaten yolda buluyorsunuz.
O zaman diyelim mi? Fikirlerimize sahip olalım.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim Elif.
Rica ediyorum.
Çok mersi geldiğin için, bizimle paylaştığın için.
Çok sağ olun. Ee, şimdiden hepimizin günü kutlu olsun. Çok teşekkür ederim.